Ortaklığın gücü ilginç bir şekilde evrenin her yerinde görmemiz mümkün bunu. Baktığınız zaman fizik kurallarının içerisinde bile bunun örnekleri var. Doğal olarak ticaret hayatının içerisinde de bunun örneklerini görebiliyorsunuz. Gözlerimiz mesela vücudumuzun organlarından bir tanesi. Allah iki tane göz vermiş insanlara. Farklı faydaları var bunun, evet. Bakıyorsunuz, bir tane gözünüze bir şey olduğu zaman diğeriyle görmeye devam ediyorsunuz. Fakat şöyle bir, bu iki gözün yan yana olmasının şöyle bir ek fonksiyonu daha var insana. İki gözünüz sayesinde üç boyutlu görme şansına sahip oluyorsunuz siz. Tamamen birbirine aynı özelliklere sahip bu iki organ bize ek bir yeti sağlıyor. Bunun üzerine kulaklarınızı eklediğiniz zaman, bunun üzerine burnunuzu eklediğiniz zaman o duyularınız katlanarak artıyor. Bir filmi izlerken sessiz izlediğinizi düşünün. Oradaki etkinin ne kadar aşağı ineceğini düşünün. Her katılan duygu kendisinden daha fazla bir son bileşkeye kendisinden daha fazla bir etkisi oluyor. Örneğin spor yaşamından size bir örnek verelim. Kano yarışlarında tek kişilik ekiplerle K1 kano yarışlarında bu karşınızda gördüğünüz rakamlar 1000 metre mesafesindeki dünya rekorları. Tek kişilik yarışta bir kişi 1000 metreye 3 dakika 22 saniyede kat edebiliyor. İki kişi 3 dakika 7 saniyede, 4 kişi olunca 2 dakika 47 saniyede. Baktığınız zaman bireysel olarak bunların eforlarında aslında hiçbir farklılık yok. Yük olarak aslında gene hiçbir farklılık yok. Vücut yüklerinin üstüne sadece kanonun yükü var ve ihmal edilebilir bir ağırlık farkı var. Buna rağmen 4 kişi olunca bu 4 kişi de aynı yolu 2 dakika 47 saniyede kat edebiliyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu 4 kişi de aslında bir verimlilik sağlamış oluyorlar hayatlarında. Bunu ticari olarak da aynı mantıkla düşünebilirsiniz.